Hepinize merhabalar. İsmim Murat Yıldız. Biliyorsunuz bu kanalda arada sırada böyle cihaz incelemeleri de yayınlıyoruz. Bugünkü konuğum ise Technopc'nin mobil iş istasyonu. Gelin detaylarına beraber bakalım. Güçlü bir mobil cihaz niçin işimize yarar? Bunun birkaç tane e, sebebi olabilir böyle bir cihazı satın almanın. Birincisi ya işte video grafiklerle uğraşıyorsunuzdur veya kodlama yapıyorsunuzdur. Dolayısıyla cihazınızda o esnada hem işte kodlamayı yapmak hem execution yapmak, farklı A P I'lerden dosya almak, dolayısıyla güçlü bir işlemci ve e, hafızaya ihtiyacınız vardır. Bir diğer olay tabii ki oyun oynayanlar. Oyun oynayanlar da bu tarz güçlü bir cihazı isteyebilirler. Bugün Notebook Rocksolid V dört W dört modelini inceliyoruz Technopc'nin. Cihazda tabii ki ilk önce dikkatimizi çeken böyle beyaz bir kasa tasarımı. Klasik eğer geleneksel renklerden, özellikle oyuncu bilgisayarlarında çok yoğun olarak kullanılan renklerden sıkıldıysanız bu gerçekten de ferah, temiz, özellikle böyle hijyen takıntısı <laughs> olanlar için çok çok temiz, gayet güzel bir görüntü veriyor. Hem ön yüzü hem de bütün çerçevesi gayet temiz ve güzel bir görüntüye sahip. Dolayısıyla dikkat çekici bir görüntü masada yerini alacak diyebiliriz bu cihazı satın alacak olanlar için. Peki teknik özelliklerine geçelim. İçerisinde A M D Ryzen yedi işlemci var. Aynı zamanda Nvidia'nın R T X dört bin altmış işlemcisiyle geliyor. Dolayısıyla hem oyun hem de mobil video işlemleri için ciddi anlamda size güç sağlayacak bir cihazdan bahsediyoruz. İster on altı, ister otuz iki, isterseniz de altmış dört gigabaytlık hafıza seçenekleriyle satın alabiliyorsunuz. Bu seçenekler size ilk başta konfigürasyon olarak sunulmuş oluyor. Son olarak da üzerinde N V M E S S D slotu var. Dolayısıyla bu modelde beş yüz on iki gigabayt tercih edilmiş. Dilerseniz daha yüksek kapasiteli bir S S D diskle beraber de sipariş edebiliyorsunuz. Ekrana baktığımızda on altı inçlik parlaması olmayan mat yüzeye sahip bir ekran var. Bu ekran Full H D çözünürlükte. Ama daha da önemlisi yüz kırk dört hertzlik bir, e, frekansı var. Dolayısıyla bu tazeleme hızıyla beraber özellikle oyunlarda ciddi anlamda daha kaliteli bir görüntü almayı vaat ediyor. Şimdi Cihazın dediğim gibi hem oyun tarafında Full H D oyunları oynamak için ciddi bir e, güç ve performans sunarken aynı zamanda da C A D C A M uygulamaları, Adobe Premiere gibi video editing uygulamaları, üç D Studio Max gibi veya bunun muadili gibi Blender gibi e, üç D uygulamaları için de çok rahat bir şekilde çalışabileceğiniz bir performans sunuyor size. Eğer işte böyle bir cihazda yüksek performans arıyorsanız aslında hem ekran kartı hem işlemci tarafı güzel harmanlanmış, birleştirilmiş diyebiliriz. İsterseniz biraz da tasarımsal detaylara bakalım. Ön tarafta tam, tam teşekküllü bir klavye var. Şimdi bu ne demek? Normalde notebooklarda hani biraz daha tasarruflu olsun diye klavye hem belki işte klavye yüz ölçümleri biraz düşürülür. Onun haricinde bu aşağıda görmüş olduğunuz yön tuşları yukarıdaki tuş takımına biraz eklenir. Ve tabii ki nümerik keypad genelde bu tarz notebooklarda pek olmayabilir. Şimdi bu cihazda hem nümerik keypad'in olduğunu görüyoruz. Güzel, şık, küçük bir nümerik keypad ama gayet de güzel. Onun haricinde yön tuşlarının üzerindeki boşluklar dikkatimizi çekiyor. Bu yani kodlama yapanlar özellikle çok çok iyi bilirler. Bunu yukarıdaki klavye kısmıyla birleştirdiğinizde ciddi anlamda hata yapma olasılığınız çok yükseliyor. Bunun burada olması gayet iyi olmuş. Onun haricinde Enter tuşu L şeklinde, bu sevdiğim e, güzel tuşlardan bir tanesi. Yani Enter tuşunun büyük olmasını ben seviyorum. Çünkü çok sık Enter tuşuna bastığınız anda o küçük, özellikle yatay Enter tuşları bazen işte e, kaçırabiliyoruz, Shift'e basabiliyoruz veya hemen üzerindeki işte virgül veya Ü harfi geliyor bazen, onlara basabiliyoruz. Burada büyük bir Enter tuşu var. Onun haricinde ben e, genel olarak kullandığımda klavye yüz ölçümleri diyorum. Klavye yüz ölçümlerini çok çok beğendim. Benim gibi biraz parmakları büyük olanlar için bu çok çok önemli. Klavye aralıkları da çok iyi. Neredeyse hatasız bir şekilde on parmak yazma deneyimi elde ettim. Onun haricinde eh, üzerinde iki adet işte güçlü bir hoparlör var. iki wattlık bir hoparlör var. Dolayısıyla hem oyunlarda hem de işte videolarınızda eh, her ortamda çok rahat bir şekilde güçlü bir ses alma şansı yakalayacaksınız. Şimdi ön tarafa baktığımızda yine üst tarafta bir megapiksellik bir kamera tercih edilmiş. Bu kamera H D formatında çalışıyor. Dolayısıyla hani burada belki bir tık daha yüksek bir kamera tercih edilebilirdi. Ancak belki şu düşünüldü. Yani bu kameranın yerine zaten oyuncuların pek çoğu çok daha farklı kameralar, özellikle streaming için çok daha farklı kameralar kullanıyorlar. O kameralar bu en azından hani durumu idare etmek için kullanabileceğiniz bir kamera olmuş.
Ee, hemen şöyle isterseniz giriş çıkışlarına beraber bakalım. Şimdi sağ tarafta iki tane U S B Type üç nokta iki çıkış görüyoruz. Bunlar işte U S B A dediğimiz çıkışlar. Onun yanında da işte kart okuyucusu dikkatimizi çekiyor. Sol tarafa baktığımızda bir tane U S B Type-C, bir tane de U S B Type A çıkış var. Aynı zamanda da kulaklık girişi görüyoruz. Şimdi daha önceki incelediğimiz modellerde, e, güzel bir özellik var. Bu tarz şeyleri arkaya koymuşlardı. Burada da yine aynı şekilde görüyoruz. Bir tane, e, Ethernet, Gigabit Ethernet portu görüyoruz. H D M I çıkışı var. U S B Type-C var. Onun haricinde de bir tane Thunderbolt çıkışı var. Yine burada elektrik girişinde arkada görüyoruz. Havalandırma ızgaraları da yine arkada. Şimdi yan taraflarda da var tabii ki havalandırma. Şimdi bu özellikle, e, güç kablosunun, e, arka tarafta olması benim hoşuma gidiyor. Çünkü, e, masanızın üzerinde eğer bunu özellikle mesela ikinci bir monitörle kullanıyorsanız H D M I ve güç kablosu arka tarafta olduğunda bunu çok rahat bir yere gizleyebiliyorsunuz. Öyle olunca da kablolar arkadan görünmüyor. Hatta böyle işte, e, ne diyelim raflı sistemler var. E, öyle tasarımlar var. Dolayısıyla bu kabloların hepsi arkada kalmış oluyor. Doğrudan monitöre bağlayabiliyorsunuz. Bu gerçekten de, e, iyi bir tasarım. Güç kablosunun ve işte, e, Ethernet portu gibi, H D M I gibi belki çok sabit duracak, çok nadiren çıkaracağınız, eğer bu cihazı böyle çok fazla mobil kullanmayacaksınız, bu cihazların, e, giriş çıkışlarının, e, arka tarafta olması tercih edilebilir bir şey. Niye? Çünkü sağda olunca zaten büyük problem. Özellikle benim gibi sağlaklar için mouse'u sağ tarafa alıyoruz. Buradan bir sürü kablo çıkıyor. O biraz sıkıntı oluyor haliyle. Bazen o yüzden mesela çoğu üretici elektrik kablosu girişini soldan yapar. Ama burada arkadan tercih edilmiş olması iyi bir şey. Onun haricinde e, şimdi nispeten hani mobil çalışmada biraz küçük cihazlar kullanıyoruz. Dolayısıyla büyük, e, H D M I çıkışları artık çok daha az görür olduk. Bunları nispeten işte böyle, e, çeviriciler kullanarak işimizi çözüyoruz. Ama bu tarz cihazlar özellikle bizim gibi mesela etkinlik yoğun çalışanlar için sunumları ekrana yansıtmak veya buradan real time bir görüntüyü o esnada etkinlikte sahneye verebilmek için çok çok iyi. Çünkü büyük H D M I çıkış var. O H D M I çıkış geleneksel, e, A V sistemlerin hepsiyle uyumlu bir şekilde çalıştığı için buradaki ekran görüntüsünü başka bir cihaza vermek, bir monitöre bağlamak o anlamda işlerimizi çok ciddi anlamda kolaylaştırıyor. İkinci bir çevirici vesaire kullanmadan ister bir projeksiyon cihazına, isterseniz L E D ekrana, isterseniz bir monitöre görüntüyü rahatlıkla verebiliyorsunuz. Hemen yine alt kısma da bakalım şöyle neler var. Alt kısmında çok çok büyük, yerden oldukça sizi yükselten ayaklar olduğunu görüyoruz. Şimdi bu ayaklar çok çok enteresan.
Bunlar böyle biraz kauçuk ve yumuşak bir malzemeden yapılmış. Dolayısıyla, e, cihazı herhangi bir yüzeyin üzerine koyduğunuzda neredeyse hiç kıpırdamıyor. Bunu çok çok beğendim. Bir de burada doğal bir eğim verilmiş. Arka taraftaki kauçuklar biraz daha yüksek, öndekiler biraz daha alçak. Dolayısıyla da sanki küçük bir böyle eğimle beraber yazma işini kolaylaştıracak bir, e, yer var. Ama bu kauçukların bu kadar yüksek olmasının sebeplerinden bir tanesi de aynı zamanda cihaz alttan da hava alarak sağdaki ve arkadaki hava kanallarından da havayı tahliye ederek soğutma işlemini çok çok başarılı hale getirmiş. Bu da beğendiğimiz özelliklerden bir tanesi. Evet, A M D Ryzen yedi ve Nvidia'nın R T X ile beraber bu cihaz içerisinde hem oyun oynayabilir, hem video grafiklerle uğraşabilir, hem üç D tasarımlar yapabilir. Hem de az önce bahsettiğim gibi profesyonel olarak çalışıyorsanız, dolayısıyla da işte etkinlik organizasyonu veya buna benzer işler yapıyorsanız sahadaki video, sunum vesaire işlemlerinizi başarıyla yapabilirsiniz. Technopc'nin Rocksolid W dört modeli profesyonellerin ihtiyaç duyabileceği hem performansı hem de mobiliteyi sağlamış oluyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.